Herkese selamlar. Beşiktaş kariyeri bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Spoiler gördünüz mü başlangıçta bilmiyorum ama çok manyak bir şey yaptık. Hemen şöyle transferlere geleyim. Çok sağlam transferler yaptık. Gidenlerde Kovalovski'den, yani namı diğer Dragowski'den kurtulmak üzereyiz. Emir Yaşar'ı şurada hemen sizlerle beraber kiralama uygun yapalım. Bunu geliştirme listesini kullan diyelim, tamam mı? Ve devam edelim. Aytuğ'a teklifler var. Burada Benjamin'i mecburen kiralık gönderiyoruz. Orada umarım iş yapar. Şerendur'u satmaya çalışıyoruz. Eginaldo'yu da güzel fiyata göndermeye çalışacağız. Yani bunun piyasa değeri bence altı, altı buçuk gibi bir şey. Artık burada iş yapmayacak kendisi ve yani satmamız gerekiyor. Bir şeyler gelirse harika olur. Gelenler, gelenler de defansa konferans liginde oynayabilecek bu oyuncu. Pascal Struijk'u aldık. Zeki Çelik'i getirdik. Bedelsiz olarak. Jacob Ondrejka gelebilirse, eğer paramız yeterse o da geliyor. Osmane Diallo'yu e, sözleşme kısmındayız. Şu an kendisi düşünüyor. Nikita'ya da bir teklif yaptık ama gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Gelen bir diğer transfer de Antoine Hackworth. Bunlar geldi. Hepsinden de şöyle göstereyim. Görmek isteyenler için yaptığımız, şu ana kadar yaptığımız işler bunlar. Gayet iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Hala araştırıyorum ben. Yani transfer için kiralık olarak göndermeye de çalışabilirim belki. İlk önce gelişim merkezine geleceğim. Burada oyuncu varsa çıkarmadı, unuttuğum oyuncu varsa çıkarmayı, onları bir almak istiyorum yukarı. Burada evet oyuncularımız var. Şu anda bu oyuncuyu kiralamam gerekiyor benim. Bu oyuncu kiralık gitmeli. Kiralık gidip kendini geliştirmeli. Kiralama uygun demişiz zaten. Bu oyuncu ne yapıyor? Bu oyuncu da aynı şeyi demiş miyiz? Transfer dur- kiralık durumu. Kiralama uygun. Bu oyuncuların ikisinin de gitmesi lazım. Kiralık gidip kendilerini geliştirmeni istiyoruz. Luis Felipe. Bu arkadaşım da yine aynı şekilde kiralamaya uygun yapacağız. Onu da kiralık göndereceğiz. Gabriel Paulista'yı da satmaya çalışıyoruz. Transfer durumu olarak da şurada hemen transfer durumunda ayarlamış olduk. Bonservis bedelinde iki buçuk yaptım. Bakalım ne olacak. Gelen gidenleri gördünüz zaten.
Şimdi kabul edildi. Bakalım alabilecek miyiz? Kanat oyuncusu Nikita. Bakalım gelecek mi? Bütçe yok ama. İşin kötüsü bütçemiz yok. Biraz indirim yapmasını isteyeceğiz kendisinden. Yapar mı? Sanmıyorum ama. Peki zaten aldı kanadı. Daha sonraki sezonlarda kendisini deneyeceğiz. Listemde bulunacak. Eğer yapabilirsem daha sonra tekrar gider onu almaya çalışırım. İlerliyoruz. Bomba gibi geldik. Gerçekten bayağı araştırdım. Papundi'nin peşindeydim ama Papundi'yi alamadım. Chiesa'yı düşündüm. Federico Chiesa'yı düşündüm. Ama onu da alamadım. Alabilsem çok farklı şeyler yapabilirdik tabii. Bu arada Pepe'yi de ilk on birden kesmek zorunda kaldım. Carlos Mane için. Bunu yapmam gerekti. O da konferans liginde oynayacak. Burada on iki oyuncu ekleyebiliyoruz. Yani sezon, şey, seriye başlamadan önce o on dört kuralını, bu oyuncu kuralını, oynatma oyuncu, buradaki lisans çıkarma olayını halledebilseydim kafamıza göre çoğu oyuncuyu alabilirdik. Bunu yapmayı unuttum ben. Yapsaydık şu anda böyle bir sıkıntı çekmeyecektik. Neyse önemli değil. Gerçekçilik var en azından. I iki istiyorlar. Israrla I iki istiyorlar bizden. Bakarız. Eğer defansta bir sıkıntı çekmiyorsak, şöyle kadro planlamasında defansta özellikle bir sıkıntı çekmiyorsak burada Efe var, Ahmet Can var. Yani stoper olarak da David'i getirdik. Belki gidebilir. Yani bilmiyorum. Sahada hala sorun yaşıyoruz diyor. Zeki Çelik ne zaman gelecek? İmzaladık ama herhalde düşünüyor kendisi. Ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Burada da Busto var. Yani bilmiyorum. Her tarafta da oynatabiliyoruz bu arada Zeki'yi. Hadi bakalım. Takımı şimdi sizlerle beraber oluşturacağım. Daha önce hiç oluşturmadım. Heyecanla bugünü bekledim. Carlos Mane, boru değil abi. Yaşlı, otuz üç yaşında ama yine de iş yapabilecek bir oyuncu. Eginaldo'nun yerine hayli hayli doldurabileceğine inanıyorum. Daha genç oyuncular da getiriyorum zaten, merak edilmesin. Yani çilek getirmemiz gerekiyordu. Getirdik biz de. Bu stoperimizi vermeyi reddediyorum. Bu kesinlikle reddedilecek. İlerleyelim. Bizle alakalı bir şey değil. Ali. Biz şu anda on yedinci sıradayız. Oraya genç atmamız lazım. İlerliyoruz. Alanya ile oynayacağız. Bölümün ilk maçında. Baskı attı geride. Şunu çıkar diyor. Topu da almayı çıkardı. Çıkardım. Burada Ricardo Pepi'yi maalesef çıkarmam gerekiyor. Çıkardım. Benjamin Tyrevic'i de kiralık gönderiyoruz. Onu da çıkar dedi. Çıkardık. Şöyle bir şey olacak. Demir Ege buraya gelebilirsen, Enzo Fernandez de buraya gelebilirse harika olur. Şimdi David Torres.
Yedeklere eklen. Ve burada Ahmet Can yerine gir oyuna. Bunu yaptık. Sadio Mane. Sadio Mane hemen geliyor. Her bölgede oynayabiliyor. Benim istediğim bölgede burası aslında. Burada da oynayabiliyor. Bunu yaptık. Bu kadar. Başka da bir şey yapmıyoruz. Takımı bildiriyorum. Carlos Mane. Bakalım ne yapacak ilk maçında. Bir önceki bölümün kapağında da bu arada DORGELES Nene vardı. Bu bölümde bakalım kimler kapağı hak edecek. İki maça göre bunu yapıyorum bu arada. Bilginiz olsun. Futbol nasıl oynanır gösterelim dedim ama umarım rakibi küçümsemezsiniz. DORGELES Nene yine on birde. Demir Ege de aynı şekilde. Enzo Fernandez de yine aynı şekilde ilk on birde. Kesmedim. Kem, şey, Benjamin Tahir'ı da göndermezdim de dediğim gibi kurala takıldık. Bu kural olmasaydı gayet iyi olabilirdi. Bu arada biz neden pozitif futbol oynamıyoruz? Semih. Güzel ortaydı ama kaleci Yusuf topu aldı. Defans önemli. Şu anda Torres'in ne yapacağı önemli. Busto da geçen bölümde gayet iyiydi. Rakipte sakat bir oyuncu mu var yoksa bizde mi sakat oyuncu var? Bunu anlayamadım. Galiba rakipte var. Uzun oynadı. Doğan Alemdar. Rafa Silva çok güzel araya girdi. Güzel pas. DORGELES Nene. Ah be. Az farkla. Ben bu arkadaşlardan tek isteğim var, konsantre olmaları. Konsantre olurlarsa harika olur. Şu anda yine puan farkı berabere olmamıza rağmen üç Fenerbahçe ile. Burada da şu kim abi? Trabzonspor. T-Spor yazıyor, onu anlayamadım. Trabzonspor hemen arkalarımızda geliyorlar. Fernandez. Busto. Kaleci açıkta gördü. Bir şut çekeyim dedi ama olmadı. İyi deniyorsun. Olabilir. Busto indirir misin? İndirdi ama onlarda kaldı. Gönderdiği yerde bizden hiç kimse yoktu. Araya girdik. Bir kez daha birinin girmesi lazım araya. Bravo. Kale vuruşuyla oyun devam edecek. Normalde Doğan'a da otuz numarayı verecektim ama doluydu. Normalde giydiği forma numarası otuzmuş. Ben de o forma numarasını vermek istedim kendisine ama veremedim. Doluydu. Rafa Silva atar mı? Atar. Asist de şaşırtıcı bir şekilde kalecimiz Doğan Alemdar'dan. Wow. Yani bayağı mükemmel bir asist denebilir buna abi.
Asist yapan bir kaleci. <laughs> Güzel. Bak biz transferde bu sezon hata yapmıyoruz. Eguinaldo'yu satma sebebim de yani kendisini tıkandığımız maçlarda açamaması. Yani büyük rakiplere karşı Galatasaray maçı mesela açamadı abi. Kilidi açamadı. O yüzden de böyle bir değişiklik yaptık. Bu arada Carlos Mane'yi henüz göremiyoruz. yirmi numara kendisi. Aynı şeyi gene dedim. Rakibi kızdırıyor olabilirim ama yine de demekten kaçınmıyorum. Birazdan da değişiklik yapacağız. Busto bravo. Semih Kılıçsoy. Yorgunluklara bakıyorum bu arada. Semih bir orta. Dorgeles'i eş, es geçti. Paslaşıyoruz. Carlos Mane. DORGELES Nene. Asist ondan. Gol de Carlos Mane'den. Ben ne demiştim? Ben biraz önce bir şey mi demiştim? Carlos Mane kendini gösteremiyor mu demiştim ben? Biri öyle bir şey mi dedi? Çünkü Carlos Mane golünü attı. Demir Ege'nin de bunda payı var. Demir Ege'yi de es geçmemek lazım. Verebildiğim ilk anda sekiz numara kendisinin olacak. Şu anda otuz altıda oynuyor. Vereceğiz kesinlikle. Hak edene hak ettiği formu verilecek. Semih büyük ihtimal çıkacak. Ve DORGELES Nene de büyük ihtimal çıkacaklar. Yerlerine de yeni isimleri atacağız. İlk önce burada yorgunluğa bakmamız lazım. Yasin Özcan bence bir çıkmalı. Buraya Yusuf'u atmalıyız. Bertrame, DORGELES Nene yapalım. Gelson Fernandes de diğer Fernandes'le yer değiştirsin. Defansa da bir Ahmetcan atabiliriz. Takım konuşması. İmza atabilirsiniz halen diyelim. Her zaman bunu diyoruz. iki sıfır. Hatta ben bir de hücum ağırlıklı, aşırı hücum ağırlıklı vereyim. Full ofansif gidelim isteyelim. Bakalım bunu uygulayabilecek miyiz? Puan farkını da arttırıyoruz. Diğer maçları da görüyorsunuz. Böyle ayarladım sizlere. Şu tarafa hiç bakmayın. Burası önemsiz. Semih tükendi diyor. Bir dakika, Semih'i çıkarmam lazımsa çıkartayım. İrfan Can gir abi oyuna. Yani yapabileceğin her şeyi göster dedim İrfan'a. İrfan'ı da almak istiyorlar bu arada. Onun yerine de Türk bir oyuncu getirebilirim. Türkiye ihtiyacım var. Carlos Mane güzel aldı. Berterame olmadı. Bitiriciliğinin iyi olması lazım. Sert oynayın diyelim bu adama. Yani bitiriciliği iyi olması lazım. Demir Ege yine kendini gösterdi. İrfan Can yine sakatlandı. Yine sakatlık gösteriyor.
Yani büyük ihtimal İrfan Can'ı göndereceğiz. Yani bu sezon içinde gidebilir. İlerleyen dakikalarda. Bu maçtan sonra belki de gönderirim. Şansı olabilir. İrfan Can bunu dememe rağmen golünü atıyor. Asist de Sadio Mane'den. Yeni geldi. Ayağının tozuyla asistini de golünü de atıyor. Gol yollarında etkili olmak istiyorum ben. E bunu da bu şekilde alıyorum. Gayet iyi. Güzel takım çalışması. İrfan Can da sakatmış bu arada. Bunu ya sakatken oyunu aldık herhalde. Bilmiyorum. Alanya yükleniyor şu anda. Alanya'nın atağını izledik biraz önce. Yüklenmeye çalışıyorlar da nereye attı onu? Orada Carlos Mane var. Çıkıyoruz Rafa Silva'yla. Evet, geri döndük Mane. Carlos Mane. Önü bomboş dribling halinde. İrfan Can topu kaybetti. İrfan Can yerine e, bir tane Türk golü atacağım büyük ihtimal. Yemedik, yemedik. Yemedik golü, sıkıntı yok, panik yok. Beyler sakin. Sakin diyemiyoruz maalesef, sakin falan diyemiyoruz. Önemli değil. İyi oynuyoruz. üç sıfır deplasmanda. Güzel bir oyun oldu. Bir serbest vuruş kazanmışız. İrfan Can topun gerisinde. Olmadı. Denedik şansımızı son kez ve olmadı. Önemli değil. Kazandık. Gayet iyiydiniz. Başka bir şey demeye gerek yok. Şimdi puan farkına bakacağız sizlerle. Şu on dokuzuna geldiğimizde on dokuz Ocak'ta herhalde öğreniriz. Kim ne kadar puanda falan bunları öğreniriz. Mane de geldi. Attı golünü. Mane'yi övme zamanı. Gayet iyiydin diyelim. Basın toplantısına asistanı gönder. Gayet iyiydik be. Carlos Mane'yi görmeyi beklemiyordunuz büyük ihtimal. Daha önce de almaya çalıştım. Bunu bir uygula koçum. İyi olacaksın diye düşünüyorum. Yani idareten olacaktır. Emir kiralık gitti. Kendisini geliştirsin diye bunu yaptık. Fortuna Sittard. Bizimle ne alakası var ki onun? Peki. Cemal Demir ve maç gününe geldik. Rizespor'a karşı oynayacağız. Hücum ağırlıklı biz kendimizi ayarlarız. Bu, bu da bölümün son maçı olacak bu arada. Semih Kılıçsoy'u maalesef oynatamıyoruz. Burada alabileceğimiz oyuncu da yok. Hakan Öven de sakattı biliyorsunuz. Orada deneyebileceğim kim var diye bakıyorum. Şöyle yapsam, kendini buraya atıp bu arkadaşı Enzo Fernandez kanatta deneyebilir miyim? Evet, deneyebilirim. Olmaması için bir ihtimal yok. Oynayabilir orada. Deniz'i de hemen şuraya atalım.
Yedek kalecimiz burada bulunsun. Bu arada Brandon Williams'da Yasin yerine oyuna atalım. Bu şekilde çıkabiliriz sanki maça. İki tane defansif defans oyuncumuz aynı anda oynuyor. Kembin'le de Demir Ege oynatıyoruz. Bu kısımda daha iyi oynuyormuş. Bu şekilde oynatabiliriz. Fernandes burada oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor ama Mane orada oynayamıyor. Şöyle yapsak. Burada oynayabiliyor musun? Ne tarafta oynayabilirsin? DORGELES Nene. Ee, burada bir şey verebiliyor muyuz sana? Ne olarak oynayabilirsin sen? Kanat oyuncusu olarak da deneyebiliriz. Öyle bir özelliği de var galiba. Burada seni fırsatçı golcü olarak denemek istiyorum ben. Evet. Bu şekilde deneyelim. Değişiklik yapıyoruz zaten doksan dakika Eduardo Fernandes'i oynatmayız. Bunda bir sıkıntı yok. Hallederiz. Bu arada umarım hoşunuza giden bir seri oluyordur. Diğer serileri bölmeden iki gün arayla atacağım. Birinci sezonda yaptığımız gibi yapmak istemiyorum tabii ki. Ben büyük ihtimal bitiririm bu ikinci sezonda siz izlerken. Bu bölümü izlerken ben bitirmiş olabilirim. Zaten çektiğim videolarda da bundan bahsediyorum. Onları da takip edebilirsiniz. Bu seri hakkında bilgiler bazen veriyorum bazı videolarda. Sizin olmasa da. Kadrolar bu şekilde. Bölümün son maçında Rize'yi yenmek istiyoruz. Dengeli değil, hücum ağırlıklı dedik. Burada da e, konsantre olun diyelim. Başka bir şey demeye gerek yok. Kesinlikle gerek yok. Kazanabiliriz. Yakın zamanda bir G T A Online videosu daha atıyorum. Bunker görevleri yapıyoruz. Sonrasında da bir sürpriz yapabilirim G T A Online'da sizlere. Daha önce çektiğim şeyi de tekrar çekip onu alt yazıyla sunabilirim. Bu sürpriz olmaz pek ama. Bravo Doğan. Rize'yi de hafife almamak lazım, küçümsememek lazım. Akintola. Hmm. Güzel denedi. Biz sakin oynayalım. Mane'de bir sakatlık var. Umarım büyük bir sakatlık değildir. Robert Renan'la serbest vuruşu kullanıyoruz. Uzun oynayacak herhalde. Orta geldi. Eduardo Fernandez, DORGELES, Nene. O da, o da neydi lan? Ohoho. Eduardo Fernandez'in pası müthişti yalnız ha. Biz bence sağlam transferler yaptık. Robert da gayet iyi bir orta açtı orada. Eduardo Fernandez güzel bir pas verdi. Ama DORGELES Nene de aşırtma vurdu bu arada. Bu da güzeldi. Deplasmanda bir sıfır öndeyiz. Mane'de bir sakatlık gözüküyor. Ee, burada oyuncu talimatı vermek istiyorum sana. Bağımsız oyna ya. Sen bağımsız oyna.
Daha çok şut çekebilirsin. Daha fazla risk alabilirsin. İçeriği zorlayabilirsin. Bunu verelim. Destek değil. Hücumda oynamanı istiyorum senden. Bir gol daha geldi. Eduardo Fernandez. İlk defa golünü atıyor. İlk golünü atıyor. Nasıl bir gol geldi? Brandon Williams. Carlos Mane. Fernandez kafayla atmış. Güzel. Ricardo Bibi'nin yokluğunda güzel bir goldü. Verdiğim sadece Mane bir taktik verdim. Böyle oynamalısın aslanım falan dedik. Yani şu anda takım gayet iyi. Biz bundan sonra Mane büyük ihtimalle bir sezon daha oynar. Ondan sonra emekliye ayrılır derken ne emeklisi hocam, ben gol atmaya geldim. Burada şampiyonluklar peşindeyim diyor bize Mane. Eğer offside değilse üçüncü golünü atıyor. Offside'miş. Üzülme oğlum. Verdiğim şeyi de harbiden uyguluyorsun. Bu da beni mutlu etti açıkçası. Yemezsek harika olur. Yabancı kaleci geldi. Onu biz Konferans Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde kullanacağız bu arada. Bu bilgiyi de vereyim. Defans da yani Torres de orada oynayacaktı aslında. Ama ben burada da iddialı olalım diye onu da kaydettim. Bilginiz olsun. Normalde Pepe'yi de kesmezdim. Ama Torres de yabana atılmayacak bir oyuncu. O yüzden de Pepe'yi kesmek zorunda kaldım. on dokuz yaş takımında ona şans veriyoruz şu anda ama ilerleyen günlerde Konferans Ligi maçlarında onu görürsünüz. Bol bol izlersiniz. Çünkü bu sefer de başka bir oyuncu keseriz orada. Penaltı. Penaltı. Yapma be hocam ya. Yapma be hocam. Ne penaltısı. Gözünü seveyim. Ne penaltısı ya. Vallahi Doğan kurtarır mısın bunu? Hadi aslanım. Ha, atamadı. <laughs> Atamadı. Güzel. Atamadı. Oyuncu değişiklikleri yapmamız lazım. Burada Mane, Rafa ve Eduardo Fernandez. Yorgunlar, bir de Busto yorgunmuş. Şimdi yapmamız gereken Gedson Fernandes. Bir dakika. İrfan Can bir girmedi. Bertrame girmedi. Yusuf Özdemir, Pablo Busto'yu kesmeli orada. Onu dinlendirmeliyiz. Burada da Kemlin çıkmadı. Tedirgin bir oyuncumuz varmış. Onu da çıkarmamız lazım. Burada kim alabilirim bilmiyorum. Burada alabileceğim kimse yok. Bu şekilde Rafa oynamaya devam edecek. Artık yapacak bir şey yok. Neler yapabileceğinizi biliyoruz falan dedik. Her zaman dediğimiz şeylerin benzerini dedik. Burada da e, övelim. Süpersiniz değilim. Başka deneyecek de pek bir şey bulamıyorum açıkçası ben. Biraz daha yirmi beşte umarım daha iyi şeyler verirler ki biz de oyuncuları daha iyi motive edebilelim. Güzel denemeydi ama hala top bizde, hatamız devam ediyor.
Brandon Williams. Güzel pas İrfan Can. Ah be. Korner kullanacağız bir kez daha. Rafa Silva'ydı bu kez. Biraz önce İrfan Can Rafa ile paslaşmıştı orada. Berterame yazabilir mi? Yazamadı. dokuz numaranın hakkını vermeni istiyorum Berte. Yani bayağı bir oyuncu getirdim ben buraya. Senin senden formayı alabilecek oyuncular var burada. Yani sen biraz dikkatli olmalısın. Torres, Williams, Berte, Berterame, Gedson Fernandes, Berterame. İstediğim bu. on sekizinci golünü attı bu sezon. Bravo. Beklediğim şey bu. Bravo Gedson. Sana da bravo. Gedson'un da sakatlanmasını istemediğim için bazı maçlarda kullanmıyorum. Kendinde fena bir oyuncu değil bu arada. Berte güzel vurdu. Top önünde kalmış bir an. Hemen değerlendirdi şansını, fırsatı. Hemen değerlendirdi. Güzel gidiyoruz. Hücum ağırlığı son dakikalarda artık pozitif futbola düşürelim. Çok yorulmasınlar. Rafa öldüm. A B gidiyor resmen. O yüzden ben biraz volüm düşürüyorum. üç sıfır oldu zaten. Daha fazla da atabilir miyiz? Pek sanmıyorum. Oyuncular biraz yoruldu. Önümüzde daha önemli maçlar da var. üç sıfırın üzerine yatmak daha mantıklı olacaktır. Ee, galibiyet alacaksan böyle almalısın dedim. Yani doğru da söyledim bence. Asistan git konuş bakayım. Puan farkı şu anda görüyorsunuz. Söylemeye bile gerek yok. Ee, Alex Scott'a bir teklif yaptım. Ama çok fazla paraymış. Alamıyorum. E, deniyorum bir şeyler ama olmuyor açıkçası. Asistan git konuş bakayım sen orada. Bölümü bitireceğim. Ya Amir bir git gözünü seveyim bir git ya. Vallahi bir gitmen lazım bak. Şöyle e, maaşta beni bitiriyorsunuz oğlum. Maaşta beni bitiren oyunculardan birisin diye düşünüyorum yani. Bakalım neredesin? Burada bir yerlerde olman lazım. Buralarda yok ama yine de bizden bayağı fazla para alıyor. Gedson Fernandes o paranın hakkını veriyor. Rafa veriyor. Sajrovic veriyordu. Yani tüm oyuncular bu paranın hakkını veriyor diyebilirim. Buradaki diğer oyuncular da keza aynı şekilde. Yani sadece buradan birkaç oyuncunun ayrılması daha lazım. Onlardan biri İrfan Can olacak. Onun dışında da ayrılacak başka bir oyuncu da yok. Böyle. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde de yapacağımız maçlara bakalım hemen. Bakalım bizleri neler bekliyor, neler oynayacakmışız bir sonraki bölümde. Adana Demirspor'la başlıyoruz. Evimizde oynuyoruz. Ardından da Türkiye Kupası altıncı turunda Trabzon'la karşılaşıyor olacağız.
Playoff aşamasındayız bu arada. Yani o da büyük ihtimal sonraki bölüme kalır. Çorum'da oynarız büyük ihtimal. üç maç yaparız. Bu kupayı aradan çıkartmak isterim çünkü ben. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.